Ege, neden Şimşek McQueen'i suya attın? Biraz kurumasını bekleyelim.
Biri bana yardım etsin. Kimin yardıma ihtiyacı var? Ne oldu? Kim bağırdı? Görünüşe göre herkes yaşıyor. Ege suyla oynuyordu. Beni de suya soktu. Şimdi de tekerlerim paslandı. Çalışmıyor. Korkunç. Geçen gün benimle de suda oynadılar. Kaloriferin orada durmalısın. Ben de işe yaramıştı. Hadi seni götüreyim. Tamam, hadi. Ay, çok ağır. Durun. Onu yağlamamız lazım. Doğru, ben yağ bulmaya gidiyorum. Bunu nasıl oldu da düşünemedim. Teşekkürler. Arabalar, selam. Paslı parçayı yağlamak için biraz yağınız var mı? Yağ mı? Biz daha yeniyiz. Mağazadan yeni alındık. Hangi yağ? Anladım. Kusura bakmayın. Steve, kaputu silmeyi unutma. Tamam Kate. Hemen şimdi hallediyorum. Merhaba çocuklar. Steve, araba yağı verir misin? McQueen paslandı. Bende yağ yok. Mater Usta'nın atölyesinde arabaları tamir ettiriyorum. Anlaşıldı. Mater'da kesin vardır. Geçen hafta o bizim arabanın yağını değiştirdi. Teşekkürler. Gidip Mater'a soracağım. <laughs> Hepsini tamir ettim. Şimdi temizlikte sıra.
No, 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 no.
Hmm, hazır. Şimdi bir şeyler yiyebilirim. Mater, korkunç. McQueen paslandı. Hemen onu yağlamamız gerek. McQueen dayan. Bir yerlerde çok iyi bir araba yağım olacaktı. Bunu alalım. Şimdi işte her şey hazır. Harika. Bana yolu göster. Beni takip et hemen. Mater buraya. İşte yağ getirdik. Merhaba Mater. McQueen dostum, şimdi her yerini yağlayacağız. Tekerlekler, motor ve bütün mekanizmaya sürüyorum. Kontrol edelim. Oley! İşte oldu. Teşekkürler arkadaşlar. Merhaba, bakın ne kadar hızlıyım. Selam McQueen. Seni iyi yağlamışlar. <laughs> Aa, biri geliyor.
Aha, işte bozuk oyuncak. Seni kutuya kaldıralım. Ah ah Şimşek McQueen, bozulman çok üzücü. Ege seninle oynamayı çok seviyordu. Aa, artık gıcırdamıyorsun. Bozulmamışsın. O zaman seni yeni oyuncakların yanına koyalım.